Allah!
Allah.
Ne oluyor lan?
<gasps> Ayağım acıdı.
Stop'a bastım.
Ya Sakar niye basıyorsun tuşu abim? Nereye ışınladın bizi? Boyun da büyümüş.
Ya basacağım sana ne ya?
Sen her gördüğün tuşa basıyor musun Sakar?
Evet.
Ya Sakar senin yapacağın işim ben. Şuna bak, boyu da kocaman olmuş aşkım.
Gördüm gördüm, artık bizi nereye getirdiyse.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Neredeyiz oğlum böyle? Yünle kaplı etrafımız. Şuna bakın. Eğer hapishanedeysek Sakar var ya, ağzını burnunu kıracağım senin bu sefer ha.
Dur ya, kırıyorum dur.
Kır şöyle etrafı kır, etrafı kır. Neredeyiz biz? Aha lan.
Dikkat edin.
Dur dur.
Sakar burası nereye? Oha.
Geri girin, geri girin, geri girin.
Geri git, geri git, geri git. Sakar.
Aa düştü.
Düştü mü? Keltoş iyi misin?
İyiyim iyiyim gel.
Senin yapacağın işim ben ya. Aşkım burası neresi?
Ne bileyim aşkım ben ya. Of. Sakar bizi bekle.
Allah.
Gel hadi.
Arkadaşlar şuna bakın. Nereye getirdi bizi Sakar? Ulan Spiderman falan var Allah. Düşüyorum aşağı. Aşkım yavaş gel. Gel ha. Allah.
Kaptan Amerika'nın üstündeymişiz.
Allah.
Neyin üstündeymişiz?
Ne? Saçmalama Sakar, korkutma.
Kaptan Amerika mı? Lan oha. Aşkım doğruymuş gerçekten, bir saniye. Allah. Buradan böyle. Buradan böyle. Ulan inşallah ölmem aşağı düşerken. Allah. Buradan da böyle.
Canım gidiyor, canım gidiyor.
Buradan Geronimo. Allah. Aşkım. Aşkım gel, indim ben, gel.
Hı hı.
Zıpla oradan aşağı.
Tamam.
Oha köylü var orada. Köylü. Köylü selamun aleyküm.
Aleykümselam, ne işiniz var burada?
Bizim ne işimiz mi var burada? Asıl senin ne işin var? Sakar tuşa bastı, bizi buraya ışınladı.
Hani ben burada çalışıyorum. Burası süper kahraman adası.
Süper kahraman adası mı?
Ana hayalim gerçek oldu lan.
Ya senin hayaline şimdi ha.
Başlarım senin hayaline ben. Şuna bak, Hulk var şurada. Hulk'un, aşkım Hulk'un kolları mı yok, ben mi yanlış görüyorum?
Ben göremiyorum Hulk'u. Dur nerede?
Ana buraya gelin la.
Hii, kocaman.
Köylü köylü. Bana bak, bu adadakiler de ne? Aa, köylü Kaptan Amerika zırhı satıyor. Oha.
Ana ben de boş verin, siz buradan gitmeniz gerek.
Niye gidecekmişiz? Nasıl gideceğiz hem buradan? Evimize biz de dönmek istiyoruz.
Ana Thanos'u öldürmeniz lazım o zaman.
Ne?
Thanos gitti Hulk'u öldürdü.
Thanos mu? Sakar ne Thanos'u oğlum, ne anlatıyor bu?
Abi Thanos valla eldiveniyle bir elini çıklatıyor böyle hepimiz ölürüz ha.
Ya biliyorum o kadar biliyorum, cahil mi sandın beni? Bütün süper kahraman filmlerini izledim ben bir kere. Yalnız en son Thanos ölmüştü arkadaşlar.
Ya yürü git ne izledim lan.
Dünyanın yarısı gitmişti, geri dünyayı getirmişti süper kahramanlar. Aşkım Thanos ölmemiş.
Efendim aşkım. Ne demek ölmemiş? Nasıl ölmemiş? Ölüydü o. Toronu baltasını attı, kafasının ortasına girdi. Öldü sonra.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canım ailem. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bize çok ama çok ama çok destek olmuş olursunuz. Bugün video like atanlardan birkaç kişinin ismini okuyacağım. İlk sırada Zeynep var. Teşekkürler Zeynep. İkinci sırada Ahmet var. Üçüncü sırada Mehmet var. Çok teşekkür ediyorum like attığınız için gençler, adamsınız. Ama
Hadi ya ne yapacağız?
Aa aşkım bir şey diyeceğim.
efendim.
Bir de Hatay Antakya'dan nehir vardı, hatırlıyor musun?
Bu ne la? Aa evet, Nehir vardı. Nehir sana da buradan çok çok selamlar. Umarım iyisindir. Videoyu beğenip abone olduğun için çok teşekkür ederiz. Yalnız bir şey diyeceğim. Aa madenmiş bura.
Ben yaptım her şey.
Hii! Aşkım Kaptan Amerika'ymış gerçekten. Gel şuradan baksana bir.
Geldim.
Ana minyatür Kaptan Amerika ve kalkanı arkadaşlar.
Bakayım.
Vibranium'dan bu.
Ben gidiyorum, bende kazma vardı.
Kazma mı var? La nereye gidiyorsun Keltoş, dur.
Aşkım.
Aşkım bu nereye gidiyor ya bizsiz? La kazma ver bize de, biz nasıl kıracağız?
Allah. Al al. Aşkım yaptım.
Size kazma yok.
Aşkım bana da kazma yaptın mı?
Yapıyorum hemen.
Bana da bir kazma yap.
Şöyle çubuğumu aldım.
Bir şey diyeceğim. Aa köylü Kaptan Amerikan zırhı satıyordu ama elmas istiyordu.
Al aşkım. Al aşkım, al kazma. Taş getir bana. Odunum var.
Ver bakayım. Taş mı? Sakar'da taş. Sakar taştan kazma yapmış. La Keltoş.
Bir de taş ver.
Ne?
Bize de taş ver.
Taş yok ki.
Ya Sakar seni yapacağın işim ben. Neyse. O zaman şöyle yapacağız. Kazmayı bana ver, ben demir kırayım.
Ben de var al.
Oo, fırın. Fırın lazım bize. Bunları da ver.
Sorun yok.
Taş, taş lazım.
Taş lazım bize. Gidip taş bulayım bari.
Dur ben yukarı çıkayım, dur.
Tamam sen yukarı çık, ben de şu madeni bir gezeyim bakalım ne var ne yok.
Oha bu ne lan, burada bir şey buldum lan.
Sakar elmas buldum, zümrüt buldum. O ne lan? Lan biri var burada Sakar. Vallahi biri var burada. Allah. O da ne öyle?
Burada Iron Suit Upeş diye bir şey var.
Ne Iron Suit'i? Sakar sessiz ol, birisi var burada, yanıma gel.
Ben bir şey buldum, sen gel.
Ya Sakar biri var diyorum sana, biri var, gel sessiz ol, şifle gel.
Ne?
Karşıya bak, biri var orada.
Geldim. Aşkım.
Oğlum gördün mü sen, gelsene buraya gel.
Dur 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 dur.
Taştan kazma yapacağım.
Allah, bu kim lan böyle? Merhabalar abi, kolay gelsin. Abi. Abi.
Kıyafet lan bu kıyafet.
Lan. Lan bu gerçek değilmiş ya. Adam. Aa bir dakika, bu ne? Oha süper kahraman zırhıymış bu. Aşkım şuna bak.
Aşkım kazma.
<laughs> Oha.
Oo. Kazma.
Şuna bak, arkamda yele bile var. Kazma mı? Teşekkür ederim. Bize fırın lazım ama.
Aa, dur fırını da yapayım bekle.
Bir fırın yap da gözünü seveyim, şu demirleri ısıtalım.
Allah.
Bu üstümdeki zırh ne işe yarıyor acaba arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Şuna baksanıza.
Al.
Arkadaşlar vallahi ben zırhları çıkarttım ya başıma bir iş gelirse?
Abi bir tane sandık var, gelsene.
Tamam tamam, gidelim şu sandığa. Neymiş şu sandık? Aşkım gel, sandık bulmuş Sakar.
Demir yaptım ha.
Orada.
Oy kralsın be. Bir de kazma yapsan ne güzel olur. Al bunları.
Tamam yapayım.
Ben şu Sakar'la beraber bir gideyim bakalım. Oha. Ne buldun la burada? Ana bu ne böyle?
Koş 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 koş.
Iron Suit Upgrade diyor. Bu geliştirme eşyası falan herhalde Sakar.
Galiba.
O zaman bu bizde kalsın. Bu lazım olur belki. Şimdi aşkım şu demirden kazmayı ver bakayım, bir elmas kıralım.
Yaptım. Al aşkım.
Gidip o Kaptan Amerika zırhını almak istiyorum. Belki bir işimize yarar.
Hop.
Ama ben de yapacağım.
Şöyle yapın kendinize, bana ne?
Dur kendime de demir yap.
1, 2, kas kas kas, 3, 4, 5, 6. Her biri 3 elmastı. Yani 3 kere 4, 12 tane elmas bulmam lazım. 11. La hepsini kırma Keltoş. Çık lan Keltoş.
Boyum yetmedi, boyum yetmedi.
<laughs> Tamam Sakar, tamam dur, sakin ol, burada varmış. Şunu da kırayım şöyle hop. 12 tane oldu. 14 tane olmuş. Ben gidiyorum zırhı alacağım.
Ben de istiyorum zırh.
Ben de gidiyorum.
Hop hop hop. Şöyle çıkalım bakalım arkadaşlar. Allah, burada kaldım. Şunu da bir kırayım.
Hii, ben de 12 tane topladım. Geliyorum, beni bekleyin.
Gel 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 gel. İlk zırhı ben giyeceğim. İlk zırhı ben giyeceğim. <laughs> O Thanos mu
Ya hayır.
Ben giyeceğim oğlum, ben giyeceğim.
ne? Daha Thanos'la savaşacağız arkadaşlar. Ve şuradaki Stark binası bir çok dikkatimi çekti. Şuna baksanıza. Çok güzelmiş bura.
Oo.
Oo sen konuşma ben alayım da şunu.
Oraya da gidelim. Hepsiyle tanışmak istiyorum.
Gideceğiz şimdi şu Iron diyorum. Kaptan Amerika eşyalarını alayım, bir giyinim bakalım. Uy, Kaptan Amerika. <laughs> Sakar ağzına bak. <laughs> Şu zırhları bir giyelim bakalım hemen. Bizimkiler giymiş bile ya. Oha, giydim valla.
Oo.
Hoppala.
Oo, Sakar kalkanı bile kullanmış. Oha, aha benim de kalkanım varmış. Nasıl kullanacağız kalkanı? Oha, hızlandım.
Ben de çok hızlıyım, çok hızlıyım.
Abi şuna bak.
Oha lan lan. Hii.
<gasps>
Senin ağzını burnunu. Gel lan buraya. Gel buraya, gel gel. Gel buraya gel. Oha. Gel lan buraya.
<chuckles>
Gel buraya. Kafanı gözünü kıracağım. Aha gel buraya gel. Yumruk yumruğa gelsin hadi. Çöltoş kafalı seni. Gel buraya gel. Şu tipine bak, tipine, ağzına bak. <laughs> Bana hiçbir şey yapamazsın. Keltoş, kalkanım var benim.
Hadi nereye gidelim aşkım?
Buraya.
Çıkalım artık buradan.
Arkadaşlar bu Kaptan Amerika zırhı çok güzelmiş ya. Gerçekten diyorum. Neyse şimdi ne yapacağız? Buradan çıkmamız lazım bizim.
Nereye gitsek acaba? Şu karşıya mı gitsek? Hulk'a mı gitsek?
Ben şu diğer zırhı bir denemek istiyorum. Bir saniye, şu zırhı da bir giyeyim.
Nereye gidelim?
Bunun özel güçleri var mı acaba? <gasps> Oha, silahım çıktı.
<gasps> Silaha bak. Aşkım onu bana versene.
Oha. Bir dakika. Aha. <laughs> Lan Keltoş. Gel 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 gel. Oha.
Gel gel.
Lan üstüme gelme. Tamamdır. Tamamdır tamam. <laughs> Tamamdır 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 tamamdır.
Onu bana versene.
Tamam aşkım, vereyim, ayıpsın, al bakalım. Hop, ben de şunları geri giyeyim. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Buradan çıkmamız lazım bizim. Bu adada hiçbir şey kalmadı.
Gidelim o zaman, nereye gidelim?
Hangi adaya gidelim? Iron Man adasına gidelim. Nasıl gideceğiz oraya? Blok lazım bize. Aha, 6 tane demirim var.
Aa, bende odun var, toplamıştım ha.
Şöyle. Hop tamam aşkım, şunları bir koyayım.
Buraya.
Gel gel gel, Meloş'ta varmış Sakar, gel.
Yetmez o.
Arkadaşlar Thanos'u öldürmemiz lazım ama elimde şu an hiçbir tane silah bile yok. Nasıl öldüreceğiz bilmiyorum. Çek aşkım yolu, çek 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 çek.
Allah.
Sakar nerede?
Odun topluyorum.
Aha. Koş Sakar koş, oduna gerek yok. Hop.
Bayağı da zıplıyormuşuz ha. Hadi aşkım biraz daha hızlı ol.
Ya aşkım elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Dur.
Keltoş ne haber lan? İyi.
Bak vururum ha.
Daha gelmedik mi?
Şu kalkanı kullan bakalım.
Arkamı göremiyorum da.
Oy. Oha o ses ne öyle? Kullan bakayım kalkanı.
Kullanıyor mu artık?
Gözükmüyor. Bırak bir daha kullan. <laughs> Yumruk sesi çıkıyor arkadaşlar. Aha gelmişiz. Aşkım yeter bu kadar. Geronimo. Woohoo!
Allah.
Stark binasına geldik. <laughs> Lan. Aa, bunlar ne? Creeper.
Iron Man'den Creeper var.
Iron Man Creeper. Oha bu ne böyle? Aşkım. Yardım et.
Vur vur vur.
Sakar vurun şunları. Aşkım silah vardı sende. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen de gel buraya. Sen de gel. Ağzını burnunu kırarım. Sakar silahımız var mı hiç? Gel lan buraya.
Yok.
Bir sana, bir sana, bir sana, bir... Aha öldürdüm bir tanesini. Sen de gel bakayım. Hop. Ağzını burnunu kırarım vallahi. Öl bakalım, öl. Hadi, hadi. Aha öldürdüm bunu, tamamdır.
Bu silahı nasıl kullanacağım ben?
Ben baltayla vuruyorum.
Aşkım, aşkım, aşkım.
Kazmayla vurayım.
Alt tuşuna bas, alt tuşuna bas.
Heh. Bastım.
Aşkım sen o zırhı kullanmayı bilmiyorsun. Ver bana, ver, ver. Ver, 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 ben kullanacağım.
Heh.
Şunları bir çıkaralım şöyle, ver bakalım zırhları bana.
Al.
Şunları da atalım.
Al.
Kazmam kalsın.
Al.
Ulan ilk defa hayatımda Iron Man Creeper gördüm ya. Böyle bir şey olamaz. Aha.
Iron Man Creeper mı? Ben görmedim.
Aa silahım var. Bak şimdi bak. Gel bakayım buraya.
<gasps> Burada da var.
Hop. Çat. Şu bir. Çat. Çat. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Yaklaşamazsın bana dostum.
Yupa.
Ulan ölmüyor. Aha öldü. Aa bu ne?
Öldü. Oo, ben.
Kılıç çıktı ikili. Oha. Fıçı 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 fıçı.
Bana ver, bana ver.
<laughs> Sakar bak ne buldu yengem bak.
Benim yok, benim yok.
Oğlum.
Sakar bak ne bulduk bak. Al aşkım bunu.
O ne lan?
İkili kılıç bulduk. Katana bulduk. Aşkım saldırın lan. Aha.
Yaklaşma.
Vur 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 vur. Fıçı. İşte budur. Bu da öldü.
Ya, kim var başka? Buraya gelin.
Aa köylüleri tutsak etmişler. Köylüleri kurtaralım. Köylüler çıkın dışarı. Çıkın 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 çıkın.
Bunu da var, bunu da var, bu da var. Öldürün.
Geldim. Hop. Aha.
Öldü.
O ne öyle?
Bu ne?
Başka kimse var mı?
Aa, Sakar'ın bulduğu eşyadan bulduk bir tane daha. Gold titanium diyor. Sakar bak yengen de buldu.
Iron'ı bulduk, gold'unu bulduk, elması lazım.
Bu ne? Oo, Iron Mage diyor. Bu ne la böyle? Oha sopa buldum.
Abi.
Sakar gel sana silah buldum gel. Bak.
Ver.
Bak. <laughs> Oha bu ne böyle?
Ya ama ben ne alayım ya? Benim kalkanım var.
Tamam. Boş yere duruyor. Bak benim silahım var. Hop.
Bak ben istediğim yere atabiliyorum. Daha sonra geri çekebiliyorum.
Hii! Sen bana mı vurdun? Gel buraya.
Dur dur dur. Şu köylüyü de kurtarayım aşkım. <laughs> Şaka yaptım. Tamam dur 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 şaka yaptım dur. Şu köylüleri bir kurtaralım. Daha kendimizi kurtaracağız buradan. Çıkın lan kurtulun buradan hadi.
İn aşağı.
Bir dakika bunun içine giriliyor mu acaba?
Hii, bu kim? Flash mı bu? Yo, Iron Man.
Hayır Iron Man bu. Bir şey diyeceğim. Stark binasının üstüne çıkmamız lazım.
Sandık var.
Onu nasıl yapacağız?
Aa, altın buldum al abi.
Altın mı? Neredesin?
Buradayım al.
Ne al? Allah.
Altın mı bakayım? Aa, bunu nereden buldun la?
Sandık varmış, görmüyoruz mu?
Vallahi de 3 tane oldu bundan. Kaç tane lazım acaba? Dur bakayım.
Elmas bulacağız şimdi.
Nasıl çıkacağız biz buraya?
Bunun içine... Aa, içine giriliyormuş bunun. Koşun koşun koşun.
Çık çık açık çık kırayım oraya çık.
Vallahi giriliyor içine. Allah, dur şuradan bir çıkalım şöyle. La, çıkamıyorum. Hop. Çıktım.
Ya bunun içi boş bence.
Dur bakalım Sakar, öyle hemen boş deme. Belki hediye vardır içinde. Özel eşya buluruz belki.
Gelemedim.
Şöyle bir gidelim.
Heh.
Silahımı da hazırlayayım arkadaşlar. Aa, bu ne la? Aa, bir zırh daha buldum burada. Bu ne? Bir dakika, şunu bir çıkar.
Ne bileyim ben, giyeyim mi?
Vallahi giydim. Oha, bu ne lan böyle? Woo! Uçabiliyor mu?
Allah düşüyordum.
Uçamıyorum.
Aa bu şey bir tane kadın vardı.
Sakar, sen nasıl kırdın hocamı la?
Bu ne?
<chuckles>
<laughs> Kaptan Amerika Sakar'a yakışmış ya. Oha, nasıl zıplıyorum? Şuradan hop. Çıkamıyorum.
<chuckles>
Çıkamıyorum buradan. Şunu bir kıralım. Hop. Buradan sonra ne olacak? Aşağı düşsem ne olur acaba?
Yukarısından niye bakmadınız?
Hop.
Yukarıda mı? Aa, doğru söylüyorsun. Sen yukarı bak aşkım, ben bir aşağı ineceğim. Hop.
Aa, aa.
Allah.
En aşağıya düştüm.
Hayır. Aa, canım gitmiyor. Uçabiliyor mu? Uhu. Aa, bu ne la? Kalkan yapar.
Sana vurayım dur.
Sakar vur bakalım bana bir daha. Vur bakayım.
Vurayım.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor, vur. Dur bakayım başka ne özel gücüm varmış.
O ne öyle?
Bir saniye durun ya, bir inceleyeceğim. Bu nasıl bir karakter böyle? Hop. Lan ne oluyor?
<gasps> Oha kaç!
Sakar.
Oha!
Vurayım mı?
Aşkım.
Oha, kocaman bir şey oldu. Bak deprem sesi yapacağım aşkım, izle bak. Hop.
Aşkım yapma. Allah!
Ay yapma abi, yıkacaksın evi.
O neydi be? Havaya uçurdu bizi.
Uhu.
Evi yıkacaksın evi.
Allah!
Evimi yıkacağım. Ne evi yıkması, şuna bakın, kocaman oldum. Thanos'u yenebilirim.
Aşkım küçülsene. Küçülsene.
Allah.
Gel buraya.
Küçüldüm, dur dur dur. Dur tamamdır.
Niye küçül?
<laughs>
Niye korkutuyorsun bizi?
Ne bileyim ben ya. Bu ne? Lan.
<gasps> Üf, üf, üf.
Aa, uçabiliyor.
Toz oldu, tuz oldu, toz oldu, buz oldu.
Oha.
Bu ne?
Oha, uçabiliyorum.
Arı oldu gidiyor.
Uhu. Hayır, hayır, hayır.
Ana sandık buldum. Boşmuş.
Ha? En üste kadar çıktım arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Büyü, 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 büyü. Oh.
Allah. Aşkım büyüyüp durma, deprem etkisi yaratıyorsun resmen.
Abi yeter lan.
Tamam, tamam. Yukarıda ne gördüm biliyor musunuz?
Ne?
Ne gördün?
Yukarıda Iron Man'in zırhı var.
Tamam getirseydin.
Oha ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Tamam o zaman ilk giden Iron Man'in zırhını alır.
Tamam.
Ben hemen şöyle bir dönüşeyim tekrardan. Aha tamamdır. Arkadaşlar şuna bakın, duman olduk ve uçtuk direkt. <laughs> Çok iyiymiş bu. Şimdi şuradan şöyle aşağı doğru inelim. İlk ben geldim. <laughs> Vallahi ben geldim. Aa, burada sandık da var. Bunlar ne? Aa, vibranium suit diyor. Tamam, bunu da bulduk. Bu ne? Pizza mı?
Geldim geldim.
Oho, siz gelene kadar. <laughs> Gel gel Keltoş gel, arkandayım gel. Arkadaşlar şuna bakın, pizza da buldum. Aa, pizza varmış.
Nerede?
Bizimkiler görmeden yemiş.
Yeme!
Geldim. Ben giyiyorum bunu.
Aşkım bir tane dilim bıraktım sana, koş. Aha. Ulan Sakar, Iron Man'i sen mi giydin? Uç bakalım. <gasps> Sakar.
Neredesiniz?
Gel buraya. O neydi la? Oo, aşkım özel yeteneğin varmış. Gel gel gel, buradayız. Nereye gittin?
Abi.
Gelmeye çalışıyorum.
Aşkım nereye gittin? Gözünü seveyim ya. Bir etrafına bak önce. Sakar git Meloş'u bul.
Aşkım.
Tamam buluyorum dur.
Geliyorum geliyorum. En yukarıda mısınız?
Sakar'a Meloş'u bul dedim, aşağı doğru gitti. Manyak bu çocuk ya. <laughs> Gel gel gel, aşağı doğru gel. Bak hop. Gördün mü?
Gelsene Ege abla buradayız.
Aşkım.
Geliyorum.
Arkadaşlar Meloş beni bulamıyor ya. Neyse bulamasın, canı sağ olsun.
Buradayız burada. Bak bak burada burada.
Bakın. Uhu. Acaba bununla Sakar'ı öldürebilir miyim? Gel bakayım.
Atla buraya aşağı atla.
Heh.
Gel Keltoş.
Atla.
Oha.
Allah.
Sakar'ı.
Ya şuradan çıkıyorum aşağıya in desenize ya.
Lan lan Sakar. Sakar senin şeyin zırhı saldırıyor. Öldürürüm ha.
Hayır ya ben yaptım onu.
O ne öyle?
Aşkım bak.
Allah yapma.
Kalkanını kullan bakayım.
Kalkanımı kullanamıyorum.
Bak sana özel bir tane pizza dilim bıraktım buraya.
Oo, iyiyim.
Afiyet olsun aşkım. Sakar bak, dördüncüyü de buldum, gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Zırhını giyemiyor. <laughs> Lan zırha ne vuruyorsun Sakar?
<laughs>
<laughs> Allah.
İndir şunu aşağı.
<laughs> Sakar zırhını havada bıraktı arkadaşlar. Ha, zıpla şimdi.
Dur bekle.
Hadi Sakar, hadi giyersin, hadi Sakar. <laughs> Sağ tıkla. Lan Sakar ne yapıyorsun? Ya giyemedik. <laughs>
Ya yanlış yaptın. Al bu şu odunları.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok beceriksizsiniz. Vallahi billahi bak, gerçekten diyorum. <laughs> Aşkım gel.
Ben giydim.
Aferin, sonunda gidin. Gel zırhları değişelim hadi. Bak bunu Meloş'a vereceğim. Al aşkım bunu.
Ver.
Tamam.
Sakar Iron Man'i ben giyeyim mi? Bir kere ne olur. Bak silahlıyı sana veririm. Al bakayım.
Tamam giy. Bir kere vurayım bana.
Hayır vurma ya. Niye vuracaksın? Allah.
Tamam.
Ver bakayım zırhları. Allah. Aşkım dur, sakin ol.
<laughs>
Sakın büyüme ha. Hop. Tamamdır, artık Iron Man'im. Uhu. Oo, çok hızlı gidiyor. Ninin. Aşkım Spider-Man'e doğru gelin. Spider-Man'e gidelim.
Ölüyordum ya.
Hop.
Abi neredesiniz?
Lan Sakar burada örümcekler var. Spider-Man'e benziyor.
Neredesiniz lan?
Havadayım havadayım. Aşağı gelin, Iron Man'in oradayım. Arkadaşlar Spider-Man adasında bir sürü gerçek örümcek var, gördünüz mü?
Iron Man'in orada mı?
Aşkım.
Ben nasıl büyüyeceğim bunlar?
Sen şimdi onda B yap.
Hop. <gasps>
Aşkım dur, gözünü seveyim. Git.
Deprem etkisi yaratayım mı?
Kocaman oldu. Hayır hayır. Hayır. Allah.
Çat.
Dur yapma, zıplıyoruz havaya. Hayır.
Çat.
Allah. Ben havada durayım ya. <laughs> Sakar.
Ya yapma. Kim vuruyor?
O zaman deprem etkisi yapma sen.
Gel buraya.
Tamam. Şimdi karşıya kim uçamıyor?
Ben uçamıyorum. Bak.
<laughs> Aşkım F tuşuna bas bakalım, bir duman ol.
Hı.
Oha, tamam dumansın artık. Biz ikimiz karşıya geçiyoruz. Sakar da bir şekilde gelir. Görüşürüz Keltoş.
Seni bir vurayım da görsen havada bekle.
Vuramazsın ki. Woohoo! Arkadaşlar şuna bakın.
Allah.
<laughs>
Yardım et aşkım.
Aşkım neredesin?
Örümcek ağlarıyla sıkıştım.
Geldim. Hop. Bırakın lan karımın peşini. Öldürürüm sizi valla. Pat.
Ya git örümcek adam pis.
Pat. Öldürdüm bir tanesini.
Örümceği sevmiyorum.
Aşkım C'ye bassana ya. Alev ışını at şunlara biraz. İşte bu, işte bu. Tamamdır, bunlar da öldü. Aa, burada da bir tane köylü var. Sakar'ı bulmamız lazım. Sakar da gelsin. Gelin bakayım buraya, örümcek adam var. Örümcek adam ölecek bugün. Gel bakayım. Hop. Ağzını bunları bir tane de yumruk vurayım şöyle. Hop. Öl bakalım. Aşkım senin adam çok güçlü ya. Eritiyor resmen. Hop. O da ölsün.
Hadi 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 hadi.
İşte bu be. İşte bu be.
Başardım. <chuckles> Benim kılıcım da çok güzel bak.
Sakar nerede? Haha, Sakar hoş geldin Sakar.
Hoş buldum.
<chuckles>
Mahmut ne yapıyor? Dur bakalım bir. Merhabalar, kolay gelsin köylü. Ben Iron Man. Ana bu konuşmuyor Sakar.
Aa,
Konuşmuyordur, eşya videoda direkt. Öyle yapıyor.
Ne iş ya?
aşkım.
Oha! Bu parçalarla Spider-Man zırhı alıyormuşuz.
Oy.
Şaka mı bu?
Hadi alalım.
Ha, sen tek alacaksın o zaman.
Dur bakayım. Oha, alabiliyorum vallahi. Dur bakayım, bunu da ver. Bunu da ver. Tamam, aldım arkadaşlar, Spider-Man zırhı aldım. Kim Spider-Man olmak istiyor? Sakar'ı yapalım.
Ben.
Ya ben olurum.
Aşkım sen uçabiliyorsun. Sakar gelemiyor.
Tamam o zaman Sakar olsun.
Al bakayım Kelto. Allah dur. Onlar benim, onlar alayım. Bunlar senin. Giy bakalım. Hangi zırhıymış bu?
Tamam.
Oo, Sakar o ne öyle?
<chuckles>
Kalkan var. Aşkım kalkandayken hiçbir şey yapamıyor sana ya.
<chuckles>
Sakar örümcek ağları atıyor. Sakar örümcek ağı at bakalım bana.
Tamam atayım.
Yo, yürüyebiliyorum. Yere at bakalım. Aa, yürüyemiyorum, yavaşladım. Ağzını burnunu kırarım ha. Aha. <laughs> Takıldı.
<chuckles> Oo.
Lan oha! Sakar ne yaptın öyle? Oha! Sakar'a bakın.
Oh,
Adamsın lan. <laughs> Çok iyiymiş. Tamam, şimdi sırada Hulk adasına gidip Thanos'la dövüşmek kaldı arkadaşlar.
çok iyi.
Herkes hazır mı?
Hazırız.
Hazırız.
Hadi bakayım Geronimo. Thanos nerede bakalım? Aa, Thanos burada. Hey Thanos, buraya bak buraya. Gel lan buraya. Kaptan Amerika'nın kalkanını kullanıyor. Gel lan buraya. Yaklaş hadi, yaklaş hadi.
Aşkım yukarıdan saldıracağım.
Saldır aşkım, ışın kılıcı at şuna. Sen de dev ol Melo, sen de dev ol. Gel lan buraya. Ölsene lan, ne ölmez şeymişsin.
Tut tut tut.
Aşkım yardıma ihtiyacımız var. Süper güçlerini kullan Meloş. Gel lan buraya.
Tamam.
Gebereceksin Thanos. Sıkıştın köşeye, gel buraya gel.
Geldim aşkım.
Vur vur vur.
Aşağı atmayın sakın. Öldürelim bu Thanos'u. Artık işim bitti Thanos.
Tamam ben arkadan ateş edeceğim. Durun.
Aşkım sonunda geldin ya, gözünü seveyim. Hop vur şuna Sakar.
Ayaklarını sıkıştırdım.
İşlemiyor, işlemiyor.
Öldüremiyoruz. Aşkım büyü artık sen de, onun boyuna gel. Oha şimdi VS başladı. Vur aşkım, saldır. Ateş kılıcı at.
Sıkıştırdım kafasını.
Ateş kılıcı at. Aşkım ışın kılıcı, hadi gözünü seveyim. Yap artık şunu.
Işın kılıcı atamıyorum büyük olunca.
Aşkım atabiliyorsun bence. Gel bakayım buraya. O zaman geri küçül. <laughs> Öl bakayım, öl bakayım. Ne ölmez şeymişsin. Hop. Geber Thanos, geber. <laughs> Arkadaşlar siz de videoyu beğenirseniz bize destek olmuş olursunuz. Hadi bakayım. İşte bu. İşte bu.
Öldürdüm.
Bu ne? Aha. Bu ne? Flash zırhları çıktı. Oha. Flash ayakkabısı bu ne?
Arkada da bir şey var.
Bunu da al bakayım. İşte bu, flash zırhları çıktı. Oha, flash oldum sanki. Aha.
Bakayım, bakayım.
Huh. Aşkım.
Oy!
Huh. Oha çok hızlıyım. <laughs>
<laughs> Yetişemiyorum, dur.
Ninin. Nin. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Aşkım kafam döndü, dur.
Oha çok hızlıyım gerçekten.
Oha.
Slow motion'da vermiş. Sakar beni yakalayamaz. Woohoo. Bir oradayım. Bir buradayım.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Bir oradayım. Bir buradayım. Efendim aşkım.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bu zırhları götürelim mi?
Bu zırhları nasıl götüreceğiz? Şimdi eve dönmemiz lazım.
Allah! Kim bana vurdu?
Sakar gel la buraya. Sakar bana 3 tane ağ atarsan sana hediye vereceğim.
Şöyle bir deprem etkisi yaratayım da siz görün.
Ninin.
Nerede o? Ezeceğim, gel buraya.
Ninin. Nin. <laughs> Neyse doktor ailesi, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Bugün görmüş olduğunuz gibi süper kahraman ailesi olduk. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Ninin. Allah.
Ya Sakar!
Sakar'ı öldüreceğim. Gel la buraya Keltoş. Gel buraya gel. Öyle havadan gitmekle olmuyor havadan.
Uçuyor kaçıyor, şuna bak.
Havadan gitmekle olmuyor. Hadi görüşürüz.
Fıtı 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 fıtı.
Bay bay.
Hadi bay bay. Pa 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 pa.
Nini.